Arkadaşlar kuşunuzun ele alışması için çoğunlukla elinizde yem vermeniz lazım. Ve ele alışması için. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın. Chico. Chico uçabiliyor, kanatları var. Sürekli korkmuyor çünkü alışmış bize. Şöyle gördüğünüz gibi kapı da açık. Çoğunlukla gitmiyor da sürekli yanımda takılıyor. Kuşların iyi çalışması için yalnız takılması lazım. Tek olması lazım. üç dört tane oldu mu olmaz. Size alışamaz. Bir tane olması lazım ki size mesela sizden artık oynasın, canı sıkılım yanınıza gelsin. Sürekli etrafınızda oynar. Kuşlar da oynamayı seviyor. Şöyle gibi hiç korkmuyor. Çünkü biz ona sürekli hiç kötü davranmadığımız için. Bakın arkadaşlar. Yuvası.